HÜDA PAR olarak bu hafta taziye yemekleri ile ilgili yaşanan bazı sıkıntıları ve buna yönelik bazı çözüm önerilerini gündeme getireceğiz. Biliyorsunuz ki herhangi bir taziye olduğu zaman o taziyenin en büyük gider kalemi yemek ücreti oluyor. İnsanlar taziyelerinin yemek giderlerini karşılayabilmek için bazen bankadan kredi kullanmak zorunda kalıyorlar ya da arabalarını satmak zorunda kalıyorlar. Birçok insandan telefonlar aldık. Kimisi diyor ki başkanım üç günlük taziye masrafımız yüz elli bin lira para tuttu. Kimisi arıyor diyor ki başkanım taziye giderlerini karşılamak için ben traktörümü satmak zorunda kaldım. Kimisi arıyor diyor ki başkanım ben taziye giderleri için bankadan kredi çekmek zorunda kaldım. Bunun parasını karşılamak zorundayım. Başka da seçeneğim yok diyor. Şimdi bütün bu sorunlara karşılık üç aşamadan oluşan çözüm önerilerimiz olacak. Birincisi, lütfen taziye ziyaretlerine giderken hiçbirimiz yemek saatlerinde taziye ziyareti yapmayalım. Örneğin saat on iki ile bir arası hiçbirimiz taziyelere gitmeyelim. İkinci aşamada belediyeler maddi durumu iyi olmayan aileler ve şahıslar için bir fon oluştursun. O insanlar eğer maddi durumu iyi değilse belediye başvuru yapsınlar. Belediye onlara günlük olarak diyelim bir öğün yemeği göndersin ve gerekirse bunun için bir sayı da verebilir. Örneğin yüz kişilik, yüz elli kişilik belediye onlara yemeği göndersin. Üçüncü aşama ise şu. Urfa'da birçok taziyede hepimiz biliyoruz ki taziye masrafları son gün toplanır ve aileler arasında, bütün aile akrabalar arasında eşit bir şekilde bölüşülür. Evet, birçok aile şu an bu uygulamayı yapıyor. Fakat bunu yapmayan ailelere de çağrıda bulunmak istiyoruz. Diyoruz ki lütfen hiç kimseyi yalnız bırakmayalım. Tek başına bu masrafın altında kalmasın o şahıs. Bütün ailelerde bu uygulamaya geçsin, yapmayanlar için söylüyorum. Taziyenin son günü masraflar toplansın ve akrabalar arasında eşit bir şekilde bölüşülsün ki tek bir kişi o yükün altında ezilmesin. Zor zamanlarda birbirimize sahip çıkalım, dayanışma içerisinde olalım ve lütfen birbirimizi yalnız bırakmayalım, birbirimize sahip çıkalım.